Ama yapacağım dedin Safiye. Dün akşam dedin ki eğer senin gündüz kadın programına hiçbir ahçı bulunmazsa gelip yemekleri ben yapacağım dedin. Namusun ve şerefin üzerine söz verdin.
Ama namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum ki çekimin bugün olacağını bilmiyordum.
Gerçekten kadın programına mı başlıyorsun Gizem abla?
Evet, yeni Seda Sayan ben olacağım gündüz. Hani Seda ablanız gibi. Bana Gizem abla diyeceksin.
Ben öyle diyorum zaten.
Evet ama bana bütün Türkiye Gizem abla diyecek. Ülkenin en güvenilir ünlüsü ben olacağım. Hepinize bacım diyeceğim. Bacım olmaz. Daha kalın bir yerden diyeceğim. Bacım, bacım. Ses çek bir iki. Bacım, bacım kurban olsun size Gizem ablanız. Sonunda kaydı ses. Ben bunu yaparım, yavaş yavaş olacak, oturacak yavaş yavaş. Bacım.
Cengiz, bu kadın programı işi ciddi mi? Ben latife sandıydım ayol.
Yok anne. Geçen hafta o yapımcı arkadaşla yemek yedik ya. Programın sunucusu kaçmış. Adam tuttu. Bir anda Gizem'e teklif yaptı.
İçkili miydi?
Ya içkiliydi ya çok umutsuzdu. Vakitleri kalmamış, kimseyi bulamamışlar filan.
Bir dakika. Her gün canlı yayın mı yapacak Gizem abla? Nasıl olacak ya o 2 saat?
Oğlum onda bir şey yok. Gizem'i bıraksam değil 2 saat. Ana haber bültenine kadar konuşur o. <laughs>
Ayol bula bula bu zırtapozumu bulmuşlar.
Dizide falan biraz tanındı ya.
Bütçeleri yokmuş. Gizem Hanım'ın çevresi geniş. Tanıdıklarından modacı, şucu bucu konuk getirir dediler. Ne bileyim ben.
Oo bir dakika. Yemek yapılacak mıymış programda?
Aman! Ayol kendi yaparsa memlekete rezil oluruz vallahi.
Gelmek zorundasın Safiye. Başka hiçbir profesyonel şef benim programa gelmeyi kabul etmedi.
Ben profesyonel şef değilim.
Zaten amatör bir ruhla geleceksin. Çünkü yapımcı sadece 150 lira verebiliyor.
Haftada mı?
Günde.
Program hafta içi her gün mü Gizem abla?
Haftada 750 lira. Safiyem, 2 saat gideceksin, stüdyoda bir börek yapacaksın. Bence kırma Gizem Hanım'ı.
Evelallah bacım.
Ama çocuklar, ben tam da kumaştan market torbası işine giriyordum. Hangi birine yetişeceğim?
Kumaştan market torbası mı?
Hı. Bezden torba dikip satacağız. Biliyorsun naylon market poşetleri 25 kuruş oldu ya.
Hı. Ne, indirim mi yaptılar? Ne oldu? Ben hiç anlamadım o konuyu. Ne o?
Gizem, hani market poşetleri önceden bedavaydı. Şimdi 25 kuruş oldu ya.
İşte hala bedava. <laughs> 25 kuruş benim beynim bir para olarak algılayamıyor. Kusura bakma Safiyeciğim.
Ve orta sınıf ev hanımlarına program yapacaksınız. Nasıl gideceksiniz efendim o sosyoekonomik kafeye?
Sen ilk günden benim moralimi bozmaya mı çalışıyorsun?
Hayır efendim ben...
Sen beni o stüdyoya layık görmüyor musun?
Hayır efendim, estağfurullah.
Bak, ben aslanlar gibi burada vergimi ödüyorum. Ben kapı gibi senin karşında duruyorum tek başıma. Yo, benim kimseden korkum yok. Arkamda da kimse yok. Bir başıma bak, delikanlı gibi. Herkes kalbinin ekmeğini yer bacım. Aa bir dakika, bir Seda nasıl geliyor kız yavaş yavaş, he?
<laughs> Ben de tırstım, ne oluyor diye.
Tırstıysan tamam, oluyor o zaman bu iş. Ay çok güzel bir kabadayılık geldi bana o an, değil mi? Safiye lütfen beni yalnız bırakma lütfen.
Ay bak şimdi şuna ya.
Abla, kazandığın parayla dikiş makinesi alırız. Torbaları da makinede dikeriz.
Kız dikiş makinesi bizde var be.
He?
Evet var, bizde dikiş makinesi var. Ben hatırlıyorum öyle bir şey.
Vallahi mı Gizem?
Evet evet.
Kesin yani. Kızlar, siz kumaşları biçmeye başlayın. Gizemciğim, o dikiş makinesini şuraya koy. Saat 4'te canlı yayında seninle börek açayım.
Evelallah.
Nasıl zor uyandım.
Günaydın abla, günaydın.
Ay uyanamadım mı yoksa? Kabus mu? Alara ne bu sabah sabah ağzımın içinde?
Gündüz yarın sabah kahvaltıya gelecek demiştim ya abla.
Onun saadetiyle uzun uzun uyuduysam demek.
Fidayda abla Ozan'dan sonra hemen kendine uygun bir ayı bulur diyordum ama bunu kastetmemiştim.
Herkes ayı avcılığı konusunda Alara kadar başarılı değil. <laughs> Bu dede 20 yıldır benimle yaşıyor.
20. Daha yaşlı gözüküyor. Hızlı yıpratmışsın hayvanı. Ki peluş. <laughs> Demek ki insan olsa çoktan ölmüştü.
Gündüz.
Alarm sen de dikkat et, Fidayda ablam da 22. yılın ha.
Normal şartlarda şu an bağırmaya başlamıştım ama yeri sağ olsun. Ay sanki sinirlerimi aldı.
Alır alır. Her şeyi alır o. Adamın altından donunu alır şerefsizim.
Neyini alır?
Hiç. Aferin ona diyordum.
Herif çok tatlı ya. Vallahi pırlanta gibi.
Pırlanta deyince yılbaşına o ufacık bütçesiyle gitmiş bana bilezik almış. Ne zarif biri.
Bilezik almış değil mi? <laughs> Ah, bak sen şairiye ya. Ah, yere bakan yürek yakan ayrı. Ah, ah.
Aman de git herif, dert ettiğin şeye bak ya. Yılbaşında hindi pişirememiş de şu da bu da. Kızım sonuçta kabaramayan bir kel hayvan. Anası güzel, kendi çirkin. <laughs>
İlahi Şenur teyze ya. Ama çok kafaya taktım ben bu olayı.
Düşünme artık, düşünme.
Ya düşünmüyorum da. Yani misal bak, bana hamsiyi getir. Ben ondan sana düşünen adam heykeli yaparım. Ama şu an Talip Bey beni yemek yapamayı biliyor yani.
Aa yok. <laughs> Ne alakası var ya? Yok kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız inşallah?
Hamdolsun siz.
Çok şükür. Buyurun, çay içmez misiniz?
Telip, kumsal hanım kızımız kendi elleriyle demledi sağ olsun.
Aa ben şok. Demleme yaptı yani, batırma değil.
He yok, demlemedir.
Hazır çorba, hazır puding de falan yaptınız mı bari?
Telip.
Ya yılbaşı gecesinin şakasını yapıyorum. Ne yanlış anlamayın. Neyse, ben dükkana gideyim de müşterilere birazcık hazır kavurma ikram edeyim böyle hazır hazır. <laughs> Hazır kavurma olur mu ya? Olur mu ya hazır kavurma? Bomba gibiyim ha bugün, fişek gibiyim, çok acayipim. Ah, ah.
Haydi.
Tam çıktık ya.
Hiç sevmedim seni 2018. İyi ki ciddin. Yani beni saçtın, artçıların hala devam ediyor.
Ama 2019 senin senen olacak.
Ne sebeple?
Yıldızlardan sebep.
He, astroloji falan.
Yok yok, bizim yıldızlar ya. Telib'in eski fanfini. O iş bitti gitti.
Ha, yemin et.
Vallahi geçmiş olsun. Tırırt, o iş finito.
Ya bak, görüyor musun ya?
Görüyorum ve arttırıyorum. Şahsen bahara kız isteme, yaza düğün düşünüyorum. Kısmet.
Ey büyük Allah'ım, sesimi duydun. Şükürler olsun sana ya Rabbim. Beni de gördün ya.
Oh maşallah.
Sosyete yavaş gelecek bize, Jet Sosyete hayallerden gerçek, Jet Sosyete yedi düvel emrimizde, Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.